İyi günler. Ben Bülent Bayraktar, Nürnberg Metropol Bölgesi Türk Toplumu Başkanıyım. Sizleri koronavirüs pandemi sürecinde bilgilendirmeye devam ediyoruz. 9 Kasım 2020 tarihinden itibaren Bavyera eyaletine geri dönenler veya eyaletimizi ziyaret etmek isteyenler için yeni kurallar geçerli. Almanya'ya geri dönmeden önce yeni oluşturulan internet sitesi einreiseanmeldung.de adresinde kayıt olmanız şart. Sitede Türkçe dil seçeneği de bulunmaktadır. Bu vesileyle sizin için yetkili sağlık dairesi yani Gesundheitsamt ile irtibatta kalıyorsunuz. Bavyera eyaletine döndükten sonra minimum 5 gün ev karantinası şart. Bu süreden sonra isterseniz bir PCR korona testi yaptırabilirsiniz. Test sonucu negatif ise karantinadan çıkabilirsiniz. Eğer test yaptırmak istemiyorsanız minimum 10 gün evde kalma zorunluluğunuz var. Eski 14 günlük süre artık kalktı. Sadece Türkiye'den gelenler için halen geçerli. Uçağa binmeden önce test yaptırma zorunluluğu devam ediyor. Yani Almanya'ya girişten maksimum 48 saat önce bir negatif PCR testi ibraz etmeniz halen gerekmektedir. Bu zor dönemi en az risk ile atlatmak için lütfen resmi kurumların talimatlarına ve korona kurallarına uyalım. Gerekli olmayan tüm temaslardan korunalım. Sizleri TGMN'nin Facebook sayfasında bilgilendirmeye devam ediyoruz. Bizleri takip etmeye devam edin. Sağlıklı kalın.